Şimdi spoilerımız geldi. Boyandı. Ama öyle bir soru işareti var ki aklımda. Evlere şenlik. Arabayı delip delmeme konusunda. Spoiler kısa bu arada ve uzununu ben bilerek almadım. Çünkü tam e, şeye denk geliyor. Görüş açıma denk geliyor ben aracı sürerken. Bu da bir arkadaşla denedim. Bana birazcık yüksek geldi. Bu birazcık daha alçak kalacak. Şimdi arabayı delip delmeme konusunda soru işareti var. Şurası ve şurası arası on bir buçuk santim. Aracın bagajındaki aralık da aynı. Ölçtüm. Şu alanı bir Dyson çekip şurayı olduğu gibi yapıştırıp alttan vidalayasım var. Bakalım nasıl olacak. Evet, delelim mi delmeyelim mi? İşte bütün mesele bu. Allah ya bismillah. Deldik. Deldik. Vallahi deldim. Bakalım. Ay ay, arabayı da deldik arkadaş. En sonunda burada yaptık. <coughs> Kapatmayaydım iyiydi. Şunları temizlemek lazım.
Çok pis Dyson'ladım. Acayip Dyson'ladım. Biraz fazla da Dyson'lamış olabilirim. Yani biraz çıkarmış olabilirim yani. Ama adam gibi otursun maksat. Zaten deldik arabayı. Bunu tek başıma takmaya deneyeceğim. Hayırlısı. Evet. Zor oldu. Zor oldu ama oldu.
Vallahi taktım şimdi buna. Buraya iyice sabitlemek lazım şu Dyson'ın tutması için. Üstüne bir şeyler, bir şeyler yapmak lazım. Ağırca. Hadi bakayım şimdi ben buna bir şeyler bulayım. Ağır olması için. Saksı dünyamız. Akıllı adam ya. Ben akıllı adam mesela. En azından ağır olacak. Şuradan Dyson'lar tutar inşallah diye düşünüyorum. Çünkü onun içi boşmuş. Sıkıntı. Eh, bu arada öğrendiğim yeni bir şey. Bizim camlar anahtardan kapanıyormuş. Kilitlemeye basıyoruz. Bir daha basıyoruz. Peş peşe iki defa basılı tutup ha, açarsan olmuyor. Kilitlemek lazım. Önce önler, sonra arkalar. Kapatıyormuş. Bunu bir iki hafta önce buldum ve çok sevinmiştim. Paylaşayım dedim bilmeyen olursa. Çok kirli. Çok kirlisin ya. Çok kirlisin. Neyse bakalım. Şu Dyson'lar maysınlar kurusun. Ondan sonra güzelce bir yıkarız. Heh. İnşallah kediler çıkmaz.